Kafama takılan bir mesele var. Bir ara onu seninle konuşmak istiyorum.
Büyük patronunun keyfini çıkar. Takma.
Ne işin var senin burada?
Hep sen mi çıkacaksın karşıma?
Doğru mu duyduk biz? Sen kızım var mı dedin?
Evet tamam.
Şimdi çek git evimden. Eğer bir yanlışın daha olursa gelir kafana sıkarım Nehir.
Her şey seninle ilgili değil mi Ramo?
Sibel!
Bırak.
Hey!
Benim payımı bu getirsin. Bakarsın bahşiş veririm.
Ramo! Başım büyük bir belada.
Ne?
Ramo yeni bölümüyle yarın Show T V'de.